Herkese günaydın. Sesimin bok gibi olmasından <laughs> anlayacağınız üzerine çok erken bir saatte kalktık. Saat size göstermek istiyorum. Saat yedi on yedi. Sabah ezanı duyuyorsunuz. Şöyle, aslında daha erken kalktım ama e, manasız, sa-, saçma bir kabusun etkilerinden uyandığım için toparlamak namına kendimi bir yüzümü yıkayayım, işte cilt bakımlarımı yapayım falan, bunları gösterecektim normalde de hiç vaktim olmadı. Yani dediğim gibi birazcık kendimi toparlamam lazımdı bu kamerayı neşeli açabilmek için. Başlıktan da gördüğünüz gibi bir günlük vlogun içindeyiz. Kaçıncı günlük vlog şu an ben de hatırlamıyorum. Çok uzun zamandır günlük vlog çekmiyorum. Ee, çünkü bir yaptığım artı bir paylaşım şeyim yok yani, günlük hayat rutinim aynı devam ediyor. Artı zaten pandemi vesaire diye de yine aslında korunma anlamında yok, bir yerlere gezmiyor oluyorum. Ama bugün uzun zamandır gitmek istiyorduk, bir şeyler yapamıyorduk diye Lerzoş'umla, Lerzoş'umu da Karaburun Mordoğan vloglarından tanırsınız. Ee, kahvaltıya gideceğiz Özbey'e. Ee, bulunduğumuz konumdan metroyla Fahrettin Altay ya da Üçkuyular İskele diye bilinir. Bilmeyenler için söylüyorum. Gidip oradan dolmuş ya da otobüsle geçeceğiz. O kısımlar Lerzan biliyor artık. Ulaştığımızda hem ulaştığımız <laughs> kahvaltıcının adını hem de nasıl ulaşıldığına dair bilgi veririm. Klasik bir kahvaltıcı. Yine yumurtası, sucuğu falan olan bir yer. Ben, e, yani peynirlerinden yiyebilirim diye düşündüm. Yerim dedim yani yumurta ve sucuktansa. Peynirli, pişili, zeytinli böyle en basite indirgenmiş tarzdaki yumurtasız ve sucuksuz bir <laughs> orta, e, veganlıkta bir kahvaltı yapıp eşlik edeceğim. Dünden beri çok yağmur yağıyor ve şu an aşırı soğuk. Bakın evin içinde eldivenlerle konuşuyorum sizinle. Dün gece full yağdı. Şu an yağmıyor ama bütün gün yine yağışlı gösteriyor. O yüzden çantamızı hazırlarken yağmurluğumuzu, şalımız, şemsiyemiz, her şey, her şeyimizle alacağız. Dilim dönmüyor çok erken. O yüzden şimdi biz biraz toparlanalım. Kameramı da kapatacağım. Oraya gittiğimizde nasıl oraya ulaştığımızı ve orayı size gösteririm. Çünkü ıslan, ıslanmayın. Islanın istemiyorum. O yüzden yani. Ee, orada görüşürüz.
Paylaşırız.
Lerzoş. El salla. Ne haber?
Merhaba.
Günaydın.
Oldu mu su şeyim, saçım?
Saçını biraz daha indirmen lazım.
Saçın biraz çok havadan sonra ama deminkine göre iyi. Ar- arkası topuzun. Şimdi e, kaça bindik geldik?
Tepesi, tepesi.
dokuz yüz seksen dörde binip geldik ama Devlet hastanesinin orada indirdi bizi.
Ya bir çay için dedim.
Sonra ne oldu?
Allah'ım çay.
Çay iç, çay iç.
Sonra dolmuş gelmedi. Bu kışın gelmiyormuş dolmuşlar.
Niye altıda kalktın sen ya?
Biz de taksiye atladık. Yani arabanız varsa gelin yani. Bak kadının altıda kalkmış gelmiş. Biz yedide kalktık geldik. Arabanız varsa gelin buralara yani.
Ama çok keyifli bir yer.
Ama bu... Aa, dur bak daha yürüteceğim sizi ben.
Keyiflidir zaten.
Siz daha burada öyle yürümeden gitmeyeceğiz.
Keyifsiz demiyorum da.
Çok keyifli burası.
Yani devlet hastanesine girecektik zatürreden yani neredeyse. Yani
Kim?
<laughs> O kadar.
biz orada bekledik kaç saat yani.
Yok artık. Şeker atmadım değil mi? Attım attım.
Görmedim. Koysana.
Niye peçeteyle ne işin var?
Oldu mu?
Evet oldu.
Hı?
Bıçağını süreceğim.
Bıçağını mı?
Çatalı o bıçağını süreceğim.
Şu diyor, kıyamam. Niye salak gibi bekledik anasını satayım?
Hayır, ben de çok seviyorum.
Ay ama gelecek dedi adam on dakikaya dolmuş. Şimdi bir dolmuşçuya inanmaz mısın yani?
Bence saat başı. Amcalar bilir bak biraz sonra kahve yapıyor. Amcaları söylüyor.
Şimdi dolmuş sistemini dolmuşçular kendi içinde işi biliyorlar şimdi. Adam on dakika dediyse on
Onlar İzmir'de olmuş.
Dönüşte amcalara göre hareket edelim.
dakikadır yani diye dolmuşçuya inan...
Onlar İzmir'de olmuş.
Kime inanacaktık? Dolmuşçuya inanacaktık doğal olarak yani. Düşünsene ondan sonra kalkıyor geliyor.
Yalnız yine de ekip çok iyi ya.
Oh be çay. Hı. Çok tatlısın.
Sobaya oldu mu? Çayı soğuk. Oo, soğutma.
Hadi annem nerede?
Geliyor.
Ay şey çok güzel görünüyor.
Değişmiş ya.
Değişmiş ya.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasın. Hayırlı işler. <coughs> Yedi işte bak kamerayı açıyor.
Ay çok güzel.
Sen bunu şey yap. Patates. Yumurtayı da bitir, ben yemeyeceğim.
Niye işte ye diyorum sana.
Ben sucuğu bitirdim.
Benim de vardı sucuğum.
Kalaylıyordu en son. <laughs>
Isıtayım mı yumurtayı?
<laughs> Sinirlerim bozuldu. Kalaylıyor derken.
Evet.
Evet, şimdi buradan kara fırına gidiyoruz. Değil mi? Kara fırına mı?
Ya.
Fırına ek, köy fırın ekmeği almaya. Köy fırın ekmeği yani. Bir şey oldu, teknik işte, bakın bir tane köpek arkadaş. Teknik aksaklıklar diyeceğim. Retro demeyeceğim. Başlayacağım retrosuna. Kameramın şarjını fiş yedi. Böyle bir böyle bir şey yok yani. Teknolojide böyle bir yanlış yok. O yüzden biraz telefonla devam edeceğiz. Kusura bakmayın.
Elektriği geri çeken bir sistem var.
Evet evet yani sizi şarj etmiyor. Şarjınızı yiyor gibi bir şey. Burada okul var. İlkokul. Burası Özbek bu arada. Söylemiştim herhalde diye düşünüyorum. Cumartesi bomboş. Dolmuş saatleri de iki buçuk, dört buçuk, altı buçuk falan, neyse dönebiliyoruz Allah'tan ama arabanızda gelin varsa ya da gelmeyin yani. Bu işkenceye değer mi? Değer. Şimdi bir düşündüm, değiyormuş. Fırın burası. Maskelerimizi takalım. Köye girdik tabii. Oo, yüzümüzü açtık.
Oradan mı?
Buradan, buradan, buradan. Ne alacağız?
Çok güzel. Peki bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel koktu.
Şimdi şöyle bir küçük durup gel.
Aa. Anne. Bak. Çatıya kupa çekmişler.
Sen bunu hatırlıyor musun? Karadeniz'de görmüştük.
Ne işe yarıyor?
Ee, ışık, ışık şu an.
Vay.
Hamam burası ışığı sağlıyor.
Güzelmiş. Burada bakkal var. Aa, yollar çok güzel duruyor.
Alo. Sesin gitti. Alo. Burada ha, sesin gitti. Ee?
Ay doğa. Doğa bizi çağırıyor. Hışık diye maske.
Ay evet ya.
Makineden değil de.
Ekmeği dönüşte almaya karar verdik. Daha bitmez dediler. Köprü bir. Bir köprünün üstünden geçiyoruz.
Köprü bir.
Hazır mıyız hep beraber?
Ha,
Su tabii birazcık şey.
adi bizim makine. Ee?
Baksana şu görüntüsü de çok güzel şey.
Hatırlayamadım.
Hamamın.
Evet.
Hamam diye düşünüyorum.
Ne olacak?
Tabii şimdi insanlık her yerde çöpleri var.
Sakın, ben çok memnunum. Yavrum kendine makine al, benimkini niye atıyorsun çöpe?
Yok değil. Su bu kadar.
Niye parmak ucunda yükselerek yürüyorsun ki acaba?
Köpek kankilerimize kim taktı ki?
Demedi. <laughs> Köyümüzdeyiz.
Hadi köyümüzde yürüyoruz arkadaşlar. Vallahi herkes uyuyor herhalde. Burada da kola fanta var. Herkes hala <laughs>
<laughs> Bakalım.
Herhalde yani.
Ana sınıfı varmış burada.
Ay yolun sonunda dağ manzarası var sanki.
Buralarda bir yerlerde benim bir fotoğrafımı çek anne. Şöyle bir, bir köy fotoğrafımız olsun.
Bak dil var.
Güller, güller var. Evler var diyorum. Ama taş evler işte en güzeli bunlar zaten. Mis.
Rum köyüymüştür.
Buz gibi. Neyse soğuk diri tutar, genç tutar. Otopark var.
Temiz bir şey, güzel.
Otopark var. Kar olsaymış keşke. Cami var şurada arkamda. Araba var şimdi çarpacak arkamda.
Araba geliyor.
Neyse vlogumuz son hız devam ediyor. Yemekler güzeldi. Tabii ki sucuk yumurtayı yemedim. Peyniri falan yine yedim yani ama reçeller çok iyiydi. Şimdi burası üç yıl önce başkalarına aitmiş. İşletme değişmiş ama bence ben ilk kez geldim. Yine de mükemmeldi. Tavsiye ederim. Ee, köylüce Urla Taş Kahve diye geçiyor. Reçeller, vişne ve çilek aşırı iyiydi. Ekmek sobanın yanında oturmak falan bayağı iyiydi. Ve hava da çok güzel şu an. E, arkası o kadar güzel görünüyor ki. Bakar mısınız? Çok iyi ya. Kameramda bir teknik aksaklık olabilir ama çekiyoruz. Burada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir şeyleri var. Buraya ne yapıyorlar bilmiyorum.
Bir giremeyeceğiz herhalde. Bir yerden sağa dönüp öyle gitmemiz lazım.
Köyden başka bir köye geç. Başka bir köye geçiyoruz şimdi buradan.
Biz kaybolduk, sen yayın yapıyorsun.
Buradan geri dönelim.
Yayın yapmıyorum. YouTube'a koyacağız bunu.
Buradan geri dönelim.
Canlı olsa yine bizi birileri bulurdu. Yukarıda güzel evler var. Tabii kusura bakmayın, bu telefonla biraz sallanıyorsunuz.
Orman
Böyle elimden geldiğince sallamamaya çalışıyorum size ama yine de yürürken sallanıyorsunuz.
Şimdi dağlara varıyoruz.
Ellerim dondu ama size çekim yapacağım diye. Kış ayında vlog çekmek zormuş. Tepelere çıkıyoruz. Hazır mısınız? Niye böyle bir şey yapıyoruz? Niye böyle bir şey yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? İnsanların evine giriyorsunuz, farkında mısınız? Özel mülke giriş. Dağ tepe çıktık.
Yolu kısaltmak için
Bağcığım açıldı, beni bırakın. Beni bırakın, siz devam edin. Nasıl olacak bu iş? Bağcığım bağlamadım. Parmaklarımı hissetmiyorum. Çok soğuk. Ama kar yok. Ama soğuk. Hadi devam edelim. Dağcılık bunu gerektirir. Kamp hayatı bu. Evet. Bambaşka bir yer. Yol yok ki bu iş. Orası ev.
Bence bu yol.
Bak size de soracağım. Niye kestirme kullandık da şuradan da geliniyormuş.
Buradan yol var mı? Bu yolun sonu. İşte burada da buradaki kış ayındaki buradaki sıkıntıyı söyleyeyim size. Soba yanıyor ya.
Ama o bile güzel ya.
O koku böyle gırtlağından ne akıyor.
Yok ki rüzgar o kadar şey ki.
İfra gaz var ayol. İzmir'de ben hiç duymuyorum. Hi guys. Hı? Evet şimdi ee, tüp alacağız. Şimdi tüplerimizi almaya geldik. Köyün tüpü çok meşhurmuş. Abi bir tane köylü amcaya şey sorduk.
Fiyatları o kadar zor.
Köprü varmış şurada, köprü nerede diye sorduk.
yedi kilometre ne kadar zamanda yürünür?
Ne yapacaksın sen köprüyü yapıyor.
yedi dakikada yürünmez mi?
Ne yapacağız?
Hayır, dakika dakikada araba mısın sen?
Köprüden geçti gelin söyleyeceğiz deseydik keşke.
yedi dakikada gitmez miyiz?
Adamı. yedi kilometre yolu mu?
on dakikada gidemez miyiz?
<laughs> Araba mıyız biz?
Araba olsa.
<laughs> Kendine araba artık değil mi? Arabam yok ama ben artık bir arabayım. Şey, köprüden geçti gelin söyleyeceğiz deseydim. Orası ev artık. Aa, böyle çok ya denizden geldik zaten, sanki Ankara'dan gelmişiz gibi.
Aa, deniz gelmedi. Gayet Ankara'dan gelmedik bak.
Donuyorum.
Hayır, eski köyün denizi biliyor musun? Tabii ben eskiden biliyorum.
Hi guys.
Biz köye gelmişiz seçimimiz, hatırlamıyor musun? Kenar yere çıktı sesi.
Hi guys.
Küçücük bir tur. Aynı yer.
O bayağı bir tur yaptık öyle deme. Bayağı bir adayı şöyle geldik.
Aynı yere.
Parsel parsel.
E, aynı yere gel.
Oha, değirmen taşı.
Bak değirmen taşları. Buğday. Çevir babam çevir.
Ne kadar kıymetli aslında. Bak ocak varmış.
Evet.
Ya.
Ne ocağı?
Bunlar ocak.
Ne sanmıştım ben. Baba işte. Köy dedik yine beton arme balkonlar. Dayanamıyorlar, dayanamıyorlar.
Sen şunun güzelliğine bak.
Güzel. Restore etmişler bunu. Köprü.
Değil ya. Hayır ya. Ben biliyorum.
Bu köprü deminki köprü.
Benim fotoğrafım var.
<laughs> Bak bak body köpekler orada yine. Tepeden bir yere çıktık ya.
Annem işte bak şuradan gittik.
Orası çok...
Böyle geldik.
Ama tepeye çıktık. Orası farklı bir yer olması gerekiyordu.
E, hayır, bu tarafımız.
Burnuma bak nasıl kızardı soğuktan.
Bak buradan gittik. Açı, açıyı aç. Buradan açtım.
Açıyı açtım.
Şu adanın tepesi.
Geri geldik, aynı yerdeyiz. Çek beni bakkal, kaya bakkalda çekin. Ekmeğimizi alacağız. Ay, ellerimi hissetmiyorum ki. Ne ekmeği meşhur? Maske taktınız mı?
Ah.
Tam var mı öbürü köy ekmeği?
Şunlar ekşi maya. Bu en baştakilerde kara kılçık. İsterseniz onlardan verin.
Tamam. Bir tane, iki tane kara kılçık ver.
Tamam.
İki tane de ekşi maya ver.
Dilimleyeyim mi?
Hayır.
Dilimlemiyorum.
Hayır.
Tamam. Bir dakika ben Şimdi ben ayrı alacağım.
Dilimliyorsun değil mi?
Sen Benimki de misin?
Hayır, sana alıyorum.
Bize ekşi maya al sadece.
Beraber alıyorum.
Ya ikimize de birer tane bundan mı?
Bak şöyle. Tamam abla. Bir dakika şöyle yapalım. İkimize de kara kılçık, ikimize de ekşi maya alıyorum. Dilimlensin mi?
Evet ya.
Bir dakika, bir tanesi.
Dilimler.
Tamam tamam. Sen çıkarma, tamam. Allah Allah. Heh, bir tane daha ondan.
Tamam, biri ekşi maya köy ekmeği, biri kara kılçık. Karayı duydum da sonunu anlamadım.
Bu ne? Aha.
Oh.
Tavası. Ha.
Tam buradayım.
Ha, bomba. İzmir bomba. Şimdi biz beş tane ekmek aldık ve yetmiş bir lira mı verdik? Ama büyük ekmek.
Ama büyük ekmek, büyük, büyük.
Ama olsun yine de ya.
Normali ama kara kılçık falan pahalı.
Ekmeğe yetmiş bir.
Her zaman pahalı.
Kara kılçığı ilk defa duydum abi. Kepekli mi o?
Ata, ata tohumu. Kara kılçık.
Ha, o her yerde yok zaten o zaman yani çünkü duymadım.
Ata tohumu.
Burası, burası işte şimdi gittiğimiz köylüce kahvaltı yaptığımız yer şurası.
Şey.
Burası da meydan galiba değil mi artık?
Evet.
Burası meydan diyebiliriz. Bu şu köprü mü Lerzan senin köprü?
Köy meydanı. Ya hayır ya.
<laughs> Köprü. Burası keşkek eviymiş. Burası da meydan. Kooperatif ürünleri kapalı galiba değil mi? Burada kahve var.
Yarın açıldı.
Bugün cumartesi günü kapalılar gibi. Turşu satan biri var şurada. Meydan turşusu. Yine bakkal var. Burada çok köpek var ama köpeklere ya da kedilere şeye gelmiyormuş belediye. Buradan sesleniyoruz. Hangi belediyeye? Urla Belediyesi'ne mi?
Burada. Burada.
Urla Belediyesi'ne sesleniyoruz. Sayın Başkanım. Kim bilmiyorum ama. Lütfen buradan kedilerimiz, köpeklerimiz burada. E, buradaki halk, köy halkı aramış, sizi çağırmış. Uyuz olanlar var, işte kısırlık zamanı gelenler var diye falan. Hiç ilgilenmemişsiniz. Ayıp olmuş şimdi. O yüzden bekleriz. Hele buna bak hele. Ne haber? Ne haber? Peşimde. <laughs> Peşimde. Ne yapıyorsun? Köy halkındansınız galiba. Hep mi?
Ben hiç çiçeklisini hatırlamıyorum.
Yabanidir ben.
Bak şey bu.
<gasps> Evet bak bitkisi de meyvesi de var.
Bodrum'da yiyor.
Kemeraltı'nda da satıyorlar. Merhaba. Evet, bütün köpekçikler. Merhaba. İyi akşamlar. İyi günler. İyi hafta sonları.
Araba, köpek, araba, köpek, köpek, araba.
Ha.
Yavaş yavaş köpecik.
Ne?
Şşş. Arkandaydı da köpek.
He. Ne yapacaksın artık?
Şimdi mesela şu bu, bu, bu apartman çok çirkin duruyor mesela.
Alışacaksın. Evet, iğrenç. Niye izin vermişler sanki?
Şuraya bakın mis. Buraya bakın. E, burası mükemmel.
Baharda burası.
Değil mi? Orada şarj etmiş. Ha?
Aha.
Bilmiyorum. Hayır, daha çalışmıyor.
Hadi.
Hello.
Teknik bir sıkıntı.
Teknik bir aksaklık bilmiyorum anne. Retro falan işte.
Ben annemi hiç aramadım.
Ha, içeri şarja taktı mı?
Orada da olmamış.
Ben annemi hiç aramadım.
Peşimizdeler. Köy halkı bakın çok misafirperver.
Demin Doğaç mıydı o an?
Doğaç canı isteyen var mı?
Düşen yok. Çürümüş düşen. Bu da mı şey? Şunlar da fırın gibi bir şey galiba.
Ha.
Burası Esot, Esot geçiyor buradan ama dediğim gibi hafta sonları yaz aylarında çok sıkıntı Esot buranın.
Ay bu ne güzel, bakar mısın ya? Coşmuşlar.
Evet.
Bahar mı geliyor? Haber mi veriyorsun? Çok tatlısınız. Çok güzel bir.
Şimdi birisi yaşıyormuş eskiden.
E, herhalde.
Güzel ha, önü falan açıklık. Ay vallahi ben taşınırım buraya. Biraz daha yürürsek Akkum'a gidiyoruz. Akkum'dan otobüs bulurmuşuz gibi. <laughs>
Ya. Olabilir.
Evet.
Çok güzel.
Sorun abi.
Ya köydekiler şehir, şehirden kimse gelsin istemiyor.
Bence dolmuş saatleri kışın değişmiş, tamam mı?
Ya da dolmuşçular saatlerini bilmiyor. İş yaptıkları saati.
Değişmiş kışın.
Hayır, doğru söylüyor adam. Buçukta oradan kalkıyor.
Ama bir buçuk dedi.
Anneciğim ne yapıyorsunuz?
Bir buçuk, iki buçuk.
Nasıl gidiyor?
Bir buçuk.
İyi gidiyor mu?
İki buçuk dediniz siz.
İyi. Şimdi hanım nasıl, iyi mi?
Şimdi normal,
Bilemiyorum.
Çok selam söyle.
normal düzenindekini söyledi bence.
İyi, biz sabah erkenden kalktık. Sekiz buçukta buluştuk. Özbek'e geldik.
Şimdi dönüş yoluna geçtik artık. Tipe bak, tipe bak. Şşt, şşt. Bağırışmayın. Ve eve geldik. Aslında dönüşümüz e, bayağı oluyor. Dönüşte de e, şimdi şöyleymiş. Hafta içi saat başı ama hafta sonları iki saatte bir falan dolmuş yine Özbek'e girip çıkıyor aslında. E, biz normalde iki buçukta binecektik dolmuşa. Fakat şoförün, yani dolmuş kullanan çocuğun işi varmış. O yüzden geçerken bir buçuktakine denk gelmiş gibi bir şey oldu ve bizi aldı. E, merkeze bıraktı. Merkeze herhangi bir otobüs durağına ya da garaja bırakıyor zaten dolmuş. E, bize de arkamızdan bir otobüs geliyordu, yetişir miyiz diye bizi otobüs durağına bıraktı. Ama otobüs gelmedi. O sırada geçmedi, anlamadık. Tam ondan sonra o sırada da e, dolmuş geldi. Dolmuş da e, İzmir'e giden Urla İzmir dolmuşuydu ve biz de ona binmiş olduk. O şekilde dönüş sağladık. E, yani dediğim gibi biz Urla'dan e, sonra İlk gidişimizi taksiyle yapmak zorunda kaldık dolmuş olmadığı için. Öyle de yapabilirsiniz. Dolmuşa da binebilirsiniz. Otobüse de binebilirsiniz. Sadece Urla Özbek arası otobüsün e, saati şey e, çok geç. Mesela sabah sekiz on beş, altı on beş, sonra akşam beş on beş, altı on beş gibi bir şey böyle. Çok fazla aralıklı. Tabii yazın bunlar daha değişiyor. Kış ayından kaynaklı birazcık da bu süreçler var anladığım kadarıyla. Ee, dediğim gibi kameramla ilgili teknik bazı aksaklıklar oldu ama telefonumla elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştım. Daha keyifli bir günlük vlog olsun isterdim. Ee, <laughs> kusura bakmayın, unutmuşum nasıl vlog çektiğimi. Umarım böyle ufak ufak da olsa bir yerlere gidip böyle gezebildiğim, eğlenebildiğim anlar olur ve buradan vlog çekip sizinle paylaşabilirim. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.